Hepinize selamlar dostlar. Bugün Opera tarayıcı nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk öncelikle tarayıcınızı açıp buraya Opera indir yazın. En baştaki şeye tıklayın buraya. Böyle bir ekran gelebilir. Buna şimdi indir deyin. Bakın böyle bir şey çıkarsa buna kaydet deyin. Ve bakın bu tarafta indirme işlemimiz başladı. İndirme işlemimiz bitti. Şimdi iki defa tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz. Böyle bir şey çıkarsa yükle diyoruz. Ve indiriliyor arkadaşlar. 66 saniye falan kaldı diyor. Bu bittikten sonra ben geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşık 1 saniye kaldı diyor. Burada biraz bekliyoruz. Beklemeye devam edelim. Şu çubuğun dolması lazım. Açılıyor. Evet arkadaşlar, burada buranın %100 olmasını bekleyin. Ben de %100 olmasını bekleyeceğim. Zaten hemen %100 oldu. Biraz bekliyoruz. Kullanıcı için kuruluyor. Asus diyor. Biraz daha bekliyoruz. Ve bir süre sonra zaten kurulum işlemimiz tamamlanacak ve Opera'yı rahatlıkla kullanabileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Opera'mız kuruldu. İstediğiniz gibi buraya yazı yazarak, tabi direkt indirdiğimiz için Opera'ya hoş geldiniz falan diyor. Buradan istediğiniz şeyi yazarak, enterlayarak istediğiniz şeye bakabilirsiniz. Benim göstereceklerim bu kadardı. Bakayım şuradan arkadaşlar, mesela bakın şuraya tıklayarak buradan temayı karanlık falan yapabiliyorsunuz. Buradan işte istediğiniz mesela reklam engelle, izleyicilere izin, izleyicilere engelle. Bunları siz kendinize göre yaparsanız iyi günler.